Evet, şimdi e, projemize wireframe aşamasıyla devam edeceğiz. E, wireframe nedir onu açıklayayım isterseniz size. E, wireframe aslında kullanacağımız, yani tasarlayacağımız ekranların e, bir e, sketch gibi düşünebilirsiniz. Yani e, önden bir e, karalama gibi, e, aslında content'i daha çok belirlemek adına, hangi sayfada ne yer alacak onu belirlemek adına. E, bazen bu wireframe aşaması geçilebilir bu arada. E, dediğim gibi, daha önce bahsettiğim gibi bazı projelerin e, farklı ihtiyaçları olduğu için e, o yüzden bazen wireframe aşaması geçilebilir. Buna dair hemen bir örnek vermek istiyorum. Mesela e, bir projede e, bir müşteri bana e, kendisi böyle bir screenshotlardan oluşan bir e, sayfa düzeni hazırlamış ve dedi ki biz bu düzeni istiyoruz. E, herhangi bir şekilde e, değiştirmek istemiyoruz. E, sadece bunu e, user interface tasarımına çevirecek birine ihtiyacımız var diye bu şekilde konuşup anlaşmıştık. E, ben tabii ki gene U X açısından e, olumlu bulduğum, e, potansiyelini olduğunu düşündüğüm geliştirmeleri tabii ki kendilerine tavsiye etmedim. Bunu böyle yap, yaparsak böyle sonuçlar olur, bu böyle sonuçlar olur. Bazıları kabul edildi, bazıları edilmedi. E, ama zaten iletişim ve iş yapmak böyle bir şey. E, hani her zaman da size e, verilenle yetinmemek lazım. Yani bilginizi diğer insanlarla paylaşmak ve projeyi nasıl daha ileriye götürebileceğinizi söylemek e, de iyi bir şeydir. E, ortaya çıkan sonuç da e, çok düşük bir wireframe değil bu arada. Bu oldu. Yani ortaya çıkan ekran, e, müşterinin bana vermiş olduğu e, e, girdinin çıktısı böyle oldu. Dediğim gibi burada sadece bir e, U I tasarım vardı. Biraz daha e, işin e, yapma kısmı kalmıştı. Fakat biz burada wireframe'i e, birlikte e, baştan yapacağız. E, bunun için e, Figma'yı açıyorum öncelikle ve buradaki Design File yanında artı var, görüyorsunuz. Bastığım zaman yeni bir sayfa açıyor. Başka bir Untitled ismiyle. E, buraya ben e, local e, hmm, local app diyelim. E, sonra buradaki flowchart'ımı alıyorum, getiriyorum buraya e, bakmak için. E, kendi foundation'ımı e, bulmak için. Hmm. Fakat bu e, Smart, Smart Home app'in, e, o yüzden buradan gelip hmm, Kendi daha önce oluşturduğum user flow'u alıyorum. Bizim dosyamıza gidebilir. Discovery için gerekli olacak. Başka buradan almam gereken personayı ve demografik özellikleri ve user journey'i de alalım. Böyle tablar arası geçiş yapmamak için Figma'da hepsini bir yerde tutalım. Sonra gördüğünüz gibi burada page diye bir section var. Bu alttaki chevron ikonuna bastığım zaman drop down gibi olan sayfaları gösteriyor. Ben yeni bir sayfa ekliyorum. Buraya wireframes diyeceğim. Daha önce hazırladığımız U X content'in yer aldığı yere U X Research diyeceğim. Burada buralara ikon da ekleyebiliyorsunuz. Aslında icon değil, emoji demek istemiştim. Mac kullanıyorsanız eğer klavyenizdeki F N tuşuna bastığınız zaman böyle açılacak. Mesela gözü koyalım. Wireframes'e bakalım. Buraya da hmm, şu gelsin. Bir boşluk, tamamdır. Şimdi dediğim gibi buradaki sadece ilk adımları alalım. Şunları. Hatta bir de aslında bir event göstersek mi diye düşünüyorum ama hmm, neyse biz hepsini alalım en iyisi buraya. Şimdi wireframe oluştururken nasıl bir yol izleyeceğiz, nasıl adım izleyeceğiz? İsterseniz onu önce bir konuşalım. F'e bastığım zaman gördüğünüz gibi frame kısmı açıldı. Kısa yolu bu arada F. Buradan diyelim ki böyleyken kendiniz de gelip herhangi bir section'dan buradan seçip frame'i gördüğünüz gibi move'un yanında drop down'a bastığınız zaman slice ve section gibi kendi başka amaçlarla kullanabileceğiniz elementler de var. Bunların bir kısmını da göreceğiz. Burada gördüğünüz gibi yanında basit şekiller var. Rectangle, line, arrow, ellipse, polygon, star ya da image veya video yüklemek için bir şey, kısa yol diyelim. Pen tool ve pencil tool var. Bunlar da büyük bir fayda sağlıyor bize. Vektör, S V G dosyalarını özellikle Figma içerisinde oluşturup hızlıca export alıp dijital platformlara yüklemek çok daha kolay oluyor bu sayede. T, text tool'umuz. Burada pluginler ve widget'lar var. Bunları da göz atacağız.
Burada Move Tool, bunu seçtikten sonra basılı tutarak dokümanınız içerisinde bu şekilde gezebilirsiniz. Ve en son olarak da Comment Tool. Buna da bakacağız. Nasıl birlikte daha iyi collaboration yapabiliriz. Takım arkadaşlarımızla nasıl pozitif feedback verilebilir, nasıl kötü feedback aldığımızda canımızı sıkmayacağız gibi şeyleri de konuşacağız Comment section altında. Evet, biz şimdi isterseniz frame ile bir giriş yapalım ve Figma'nın daha efektif nasıl kullanılacağını hep beraber görelim.